Selamlar millet, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir Bluetooth kontrollü araç nasıl yapılır bunu gösteriyor olacağız. Yani aslında uzaktan kumandalı araçla diyebiliriz ve telefondan kontrol ediyor olacağız. Şimdi burada en çok yapılan piyasada görmüş olduğunuz bu Bluetooth kontrollü aracın birazdan nasıl yapıldığını göstereceğim. Ama siz dilerseniz ki aynı burada görmüş olduğunuz araçlar gibi böyle kepli dursun, güzel dursun, bunları da yapmanız mümkün. Bir de burada iki tane tank mantığında küçük tatlı araçlarımız var. Bunları da linki aşağıda bulunuyor. Aşağıdan bunlardan da sahip olabilirsiniz. Biz bugün kendiniz bu aracı nasıl yaparsınız bunu gösteriyor olacağız. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim.
Parçalarımız bu kadar. Kargo poşetinin içerisinden bunlar direkt çıkıyor. Bunların hepsini kendiniz de 3 boyutlu yazıcınızdan üretebilirsiniz. Sadece lastikleri bulamayabilirsiniz, üretemeyebilirsiniz. Bunu da esnek filamentlerden gene yazıcınızdan basabilirsiniz. Bunların açık kaynak çizimlerini de videonun alt kısmına koyacağım. Burada bunlar için gerekli bağlantı elemanları var. Bağlantı elemanlarını hemen şöyle açalım. Bağlantı elemanlarından kastımız ne? Birazdan motorları monteleyeceğimiz, zaten şasenin üzerinde boşlukları bulunuyor. Bu kısımlardan geçirerek motorları buraya sabitleyeceğimiz kısımlar bulunuyor. Onun haricinde burada distanslarımız var. Metal distanslar. Bu metal distanslarla da alt ve üst şasenin arasındaki bağlantıyı yapacağız. Ara kısma da elektronik parçalarımızı koyacağız. Bunları birazdan sabitlemeye başlayacağım. Şimdi hatta direkt metal distansları koyarak sabitleme işlemlerimize başlayalım. Önce mekanik taraf birazcık oluşması lazım. Sonrasında elektronik tarafa geçeceğiz. İlk öncelikle metal distanslarımı şurada köşede istediğim noktalarda somunlayarak başlıyorum. İlk başta elimle somunlamam yeterli olacak. En son sıkmak için pense ya da İngiliz anahtarı gibi şeyler kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, distanslarımızı taktık. Şimdi hemen motor tutucularımızı şu alttaki bölmelerinden geçirerek bu kısmı da tamamlıyoruz. Burada önemli olan tek kısım var. Motorumuzun milinin tam merkeze gelmesi gerekiyor. Zaten şurada görmüş olduğunuz delikler tutucular da birbirini karşılıyor. Hemen şurada bulunan uzun vidalarımızı bunun delik merkezlerinden şu şekilde yerleştirerek ilk önce üsttekini atıyorum ben. Daha rahat oluyor. Hemen şuraya karşılığına da somunumuzu atıyoruz. Şu şekilde somunumuzu koyduktan sonra çok fazla sıkmama gerek yok. Şu anda sabitlensin yeter. Alttakiyle birlikte taktıktan sonra bu kısımları sabitleyeceğim. Şimdi bunları hızlıca yapacağım arkadaşlar. Buralara da lehimlerini koyacağım. Alt kısmı tamamlayıp kablolarını lehimleyip hızlıca geliyorum. Şimdi bir tane lehim örneği göstereceğim. Bir tane kablonun ucunu açıyoruz. Jumper kablonun. Sonra bunu lehimliyoruz. Yani şöyle stand şeklinde getiriyorum lehimimi. Hemen bunu altına tutup şuradan Kablomu lehimliyorum. Sonra kablomun çok uzun kalmaması önemli. O yüzden ucunu şu şekilde kesebilirim. Diğer taraftan da lehim yapacağım yeri de birazcık lehimliyorum. Motorumun uç tarafında güzelce lehimledikten sonra kablomun da bu kısmını üst üste getirip havyamla ısıtıyorum. O bölge lehimlenmiş oluyor. Sonrasında diğer uç kısmını da açıyorum. Bunları da uçlarını şu şekilde açıyorum. Bu uç kısımlar motor sürücüye gidecek. O yüzden böyle açıkta kalmaları önemli. Diğer kısımlarını ben zaten montajladım. Hızlıca buraya getiriyorum. Dediğim gibi merkezde olacak şekilde mili şu şekilde yerleştiriyorum. Kablo renklerini bilerek farklı yaptım ki sıkıntı olmasın diye. Şimdi bunun bir de şurada karşı tarafta parçası var. Delikten geçirerek karşıdan da delikten geçmesine dikkat ediyorum. Sonrasında somununu atıp buraya sabitliyorum. Alt şasem şu an için hazır. Motorlarımın bağlantılarını yapacağım. Bunun için motor sürücüyle devam ediyorum. Şimdi burada yaptığımız işlem şu. Genel olarak bu taraftaki üst kablo ile bu taraftaki alt kabloyu birbirine bağlıyoruz. Bunu yapmamızdaki amaç şu. Bizim burada bütün artıları bir noktaya toplamamız gerekiyor. Bu motorumuzun yönü için gerekli bir şey. Motor sürücüye bu şekilde yerleştireceğiz. Aynı şekilde buradaki üst kabloyu da diğer tarafta alt kabloya denk getirmemiz lazım. Artı artı ve eksi eksiye denk gelmesi için bunu yapmak zorundayız. Neden bu şekilde birinin üstü birinin altına denk geliyor? Çünkü gördüğünüz üzere motorların yönleri değişik. Yani bunu da öbür tarafa çevirdiğinizde alttaki hale gelmiş oluyor. Şimdi bunların bağlantılarını da yaptıktan sonra artık neyin nereye gideceği gayet belli. Motor sürücümüze takabiliriz. Motor sürücümüzü kullanırken de bu tarafı sağ taraf, bu tarafı sol taraf olarak kullanacağız. Sağ tarafın artıları için üstü kullanacağız. Sol tarafın artıları için de bunun üstünü kullanacağız. Bu şekilde motor sürücülerimize de bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. Şimdi bu kısım motor sürücünün klemensine girerken birazcık arkadaşlar bol kaldı. O yüzden bu gibi durumlarda ben üzerine birazcık lehim atıyorum. Lehim orayı birazcık daha kalınlaştırıyor. Bu şekilde de daha rahat klemens tutabiliyor. Lehim attım o bölgeye. Şimdi tekrardan klemensimin içerisine yerleştireceğim. Şimdi motor sürücünün motor pinleri tamamlandı. Bunun üzerine bir de Arduino pinlerini koyacağız. Arduino pinleri için de dişi erkek 4 tane kabloya ihtiyacımız var. Şu 4 kabloyu direkt buradaki dişi erkek olacak şekilde dişi pinlerini motor sürücünün sinyal pinlerine yerleştiriyorum. Burada in 1, in 2, in 3, in 4 kısımları için kodumuzda yazılmış olan pin numaralarını kullanacağız. Motor sürücümüzden çıkan in 1 kablosu, yani kırmızı kablo. Burada birazcık yamuk takmışım ama siz renklerine bakarak dikkat edersiniz. Kırmızı kablo bizim Arduino'muzda 6. pine gidecek. Bu pin numaralarını kendiniz belirleyebilirsiniz. İkinci yani kahverengi kablomuz in 2 pini Arduino'muzun 10. pinine gidecek. In 3 yani turuncu kablomuz Arduino'muzun 5. pinine gidecek. In 4 yani buradaki sarı kablomuz Arduino'muzun 9. pinine gidecek. Yani toplamda 5, 6 ve 9, 10 pinlerini kullanıyor olacağız. Bu şekilde bağlantımızı yaptıktan sonra Arduino Uno'muza gelen bağlantı hazır. Şimdi bir de Bluetooth modülümüzün bağlantısını yapacağız. Bluetooth modülümüzün bağlantısı için de gene 4 tane dişi erkek kabloya ihtiyacımız var. Bu şekilde bağladıktan sonra arkasını çevirdiğimizde HC06'mızın üzerinde yazan VCC kablosu 5 volta, GND'si Arduino'muzun GND hattına, TX ve RX pinleri ise karşılıklı olarak TX ve RX'e gidecek. Yani burada RX olan Arduino üzerindeki TX'e, Arduino üzerindeki RX olan da buradaki TX'e denk geliyor şekilde tamamlamamız lazım. Bunu yapmamızın sebebi Bluetooth haberleşmesi. Buradaki RX ve TX dediğimiz komutlar aslında insanlardaki ağız ve kulak gibi işliyor arkadaşlar. Siz nasıl ağzınızla konuştuğunuz bir şeyi karşı taraf kulağıyla algılıyorsa burada da aynı muhabbet var. Buradan alınan veri karşı tarafın TX'inden okunacak. Bunu da doğru bir şekilde Arduino'muza bağlıyoruz. Şimdi bu bağlantıları yaptıktan sonra geldik güç hattına. Güç hattında önemli bir kısım var. Orayı dikkatli dinlemenizi tavsiye ederim. 9 volt bir tane pil yatağı aldım. Bunun için dörtlü kalem pil yatağı da kullanabilirsiniz. Ya da 18650 pil de kullanabilirsiniz. 9 volt en idealidir. Bir de alkalin pil alırsanız buna piyasadan bulabileceğiniz en yakınını Duracell olarak nitelendirebiliriz. Bir Duracell'in 9 voltluk piliyle rahatlıkla çalışacaktır projeniz. Güç hattını çoklama yapmamız gerekiyor. Onu nasıl yapacağız? Bunun ucundan Arduino'muza güç hattı çekmemiz lazım. O yüzden bir tane kabloyu alıyorum. Sonra şu ortasından tam ortasına denk gelecek şekilde kesiyorum. Sonrasında iki tarafını da açıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra bu uçları gelip şu 9 voltumun uç kısmıyla birleştiriyorum. Hatta buraya lehim atabilirsek daha güzel olur. İmkanınız varsa, yoksa birleştirmek de yeterli olacaktır. Birazcık uzun bırakırsınız. Ben kısa yaptım, biraz daha uzun açabiliriz. Bunun bir tarafını bu şekilde birleştiriyorum. Diğer tarafını da tekrardan açıp eksi hattıyla birleştiriyorum. Bunu yapmak Neden önemli? Çünkü tek bir pil üzerinden hem motor sürücümüzü hem Arduino'muzu beslememiz lazım. Yani motor sürücüyü Arduino'dan gelen bir hatla besleyemeyiz. Altından kontrol ediyorum. Bir tarafında 5 volt, bir tarafında 12 volt yazar. Biz kırmızı yani artı kısmımız 12 volt tarafından olacak şekilde klemens bağlantımızı yapıyoruz. Ucundan şöyle hafif kıvırabilirim. Lehimlerseniz daha güzel olur. Ben şu anda lehimlemeden yapıyorum. Hiç problem olmayacaktır. Sonra klemenslerimi de sıkıyorum. Aynı şeyi eksi hattı için de yapıyorum. Şöyle hafif katladım. İkiye katladım. GND hattı da orta hat zaten. Orta hattıma yerleştirdim. Sonrasında klemensimi sıktım. Şu anda güç bağlantısını tamamlamak için tek yapmam gereken buradan gelen bu pinleri Arduino'ya güç bağlantısı için kullanmak. Yani bir tanesini V'ine, bir tanesini de GND'ye götürmek. Şu an burada tek atladığımız nokta burada görmüş olduğunuz anahtar kısmı. Anahtar kısmını ister yapabilirsiniz, ister yapmazsınız. Biz bunu şuradaki artı hattından yapacağız. Şimdi artı hattını ortadan kestim. Burayı yine kablolarını açıyorum. İki tarafını da lehimimi yapıyorum. Aynı şekilde şuradaki anahtarım için de lehim yapıyorum ayaklarına. Sonra iki kablonun arasına bu anahtarımı birleştiriyorum. Bu işlemi de yaptıktan sonra artık güç hattımıza bağladığımızda elektrik gelecektir. Bunu hemen hızlıca bir kontrol edelim. Bir tane 9 volt alkalin pil aldım. Şu an için tamamlanmadı ama sadece güç geliyor mu diye kontrol edeceğim. Bunu taktığımda görmüş olduğunuz gibi motor sürücüye, HC06'ya ve Arduino'ma elektrik geldi. Şu anda tek eksik tarafı bunu toparlamak ve Arduino'ya kod kısmı kaldı. Şimdi kod kısmını aşağıya yazacağım ama kodu atmadan önce bu devrede çok önemli bir nokta var. Bilenleriniz zaten vardır. Bilmeyenler için de bu nokta gerçekten önemli. Dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ederim. TX ve RX kısmı Arduino'muzda haberleşme portları olduğu için buradan Bluetooth bağlantısı yaptığımızda TX ve RX bağlıysa bu bir çakışmaya sebep olacak. Bu yüzden de siz kod atarken TX ve RX'i çıkartmak zorundasınız. Yoksa doğru bir şekilde kod atamazsınız. Bluetooth bağlantısı varken şu anda kod atılmaya elverişli değil. Buradan TX ve RX'i çıkartıp kodu attıktan sonra tekrardan takmanız gerekmekte. Şimdi bunu yaparak bir devremizi tam anlamıyla deneyelim. Sonrasında her şey doğru çalışıyorsa tekerleklerini takıp üst kapağını kapatacağız. Şimdi burada görmüş olduğunuz kodlar aslında bizim açıklamayla birlikte hepsi yaptığımız şeyler. Motordan A1 yani bu L298N'nin yani motor sürücümüzün in1, in2, in3 ve in4 girişleri. Burada pin numaralarını sıraladık. Burada motorların hepsinin bir output yani çıktı pini olduğunu söyledik. Ve bunu aşağıda görmüş olduğunuz gibi if state F yani statümüz Forward'sa, yani bizim telefondan göndermiş olduğumuz komut ileri komutu F komutuysa motorlarımı ona göre çalıştıracak kodu burada ayarladım. Kodu da açıklama kısmındaki GitHub linkinde sizlerle paylaşıyor olacağım. Bunu şimdi Arduino'muza bağladık ve kodumuzu yükleyelim. Şimdi buradan upload'a yüklediğimde uploading deniliyor. Done uploading olduğunda kodum tamamlanmış demektir. Arduino'mun içerisine artık bu kod yerleşti. Arduino'yu nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız da bununla alakalı eğitim linkimiz yukarıdaki kartlarda bulunuyor. Kodum Arduino'ma yüklendiğine göre bunu çıkartıp gene RX TX'e ters olacak şekilde anlattığım şekilde, şimdi buradaki RX kablomuz yeşil kabloymuş. Arduino'da TX'e gidecek şekilde bu bağlantılarımı tekrardan gerçekleştiriyorum. Bunu bir telefon uygulamasıyla deneyeceğiz. Çalıştırdım. Telefon uygulamasında aşağıda linkini vereceğim. Pilimi takıyorum. Pilimi taktım arkadaşlar. Her şey doğru düzgün çalışıyor şu anda. Ve test etmeye hazır. Pilimizi taktık. HC06'mız yanıp yanıp sönüyor. Uygulamamızı açtığımız zaman şöyle HC06 burada gözüküyor ve tıklayıp bağlantımız doğru bir şekilde olduğunda artık sabit bir şekilde yanan hale geçti. Gamepad'imizi açıyoruz. İleri komutunu verdiğimizde bütün motorlarımız ileriye doğru hareket ettiğini görüyoruz. X'e tıkladığımda da durduruyor. Şu an bütün bağlantılar doğru. O yüzden burayı güzelce bir toplayıp tekerlerini takıp denemeye geçeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi robotumuzun bu hali tamamlandı. Gene de bir masada test edeceğim ufak. Sonra daha iyi anlayabilmek için yere alacağız. Burada bu arada dediğim gibi yanlışlıklar olabilir. Onun kontrollerini sağlayacağız. Zaten bunun için buradayız. Uygulamamı tekrardan açtım. HC06'ya tıkladım. Bağlandı. İçeride ben gördüm. LED sabitlendi. Gamepad'ime geliyorum. Şuradan ileriye bastığımda <laughs> robotum doğru bir şekilde ilerlemeye başladı. Bunu gördüğünüz gibi mantıken yerde yapmak daha iyi olacak. Şu anda <laughs> uçtu gibi bir durum oldu. Siz bunu hatayı yapmayın arkadaşlar. Şimdi hemen kamera açımızı değiştirip yerde bir test ediyoruz.
Bunun hızını da ayarlamak mümkün bu arada. Motor sürücüdeki Enable A ve Enable B pinlerini de kullanabilirsiniz. Sağa sola dönüşlerini de tank mantığında yapıyor. Bunu farklı, işte biz şu anda tıkladığımızda full dönüş atıyor bu şekilde ya da sola tıkladığımızda. Ama ben kontrol edebiliyorum. Sağa giderken bir anda düz bastığınızda falan kontrol sağlamak mümkün.
Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoda bu robotu bitirmiş olduk. Nasıl çalıştığını gördünüz. Gerekli bütün linkler aşağıda açıklama kısmında bulunuyor. Ürünün linkleri, satın alma linkleri, GitHub linki, her şey açıklamada. Açıklamaya göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Projelerde görüşmek üzere.